Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'daki son durum ne transferde ve özellikle İrfan Can Kahveci transferindeki e, aşama ner, nerede onu aktaracağız şimdi sizlere. Önce birkaç başlık aktaralım. E, işte Fanatik gazetesi ya Muhammed ya Jorgensen denilmiş. Golcü arayışları doğrultusunda temaslarını sürdüren Sarı Kırmızılılarda gündem iki isim üzerine yoğunlaştı. Zamalek'in Mısırlı santrforu Muhammed için teklifini yapıp beklemeye geçen Galatasaray yönetimi diğer taraftan Feyenoord'un tecrübeli forveti Jorgensen'le temas halinde. Bu arada adı Galatasaray'la anılıyor. Çok sayıda futbolcudan bir tanesi, o da Bursaspor'un genç sağ beki İsmail Çokçalış Kyle Walker'ı örnek aldığını ifade etmiş Fanatik gazetesine. Adım adım ilerleyecek. Galatasaray'la ilgili Yeni Malatyaspor galibiyeti işte hedef büyütülmesini sağladı deniyor. Babel'in golüyle zirve yarışındaki yerini koruyan Sarı Kırmızılıları on iki günde biri Fenerbahçe derbisi olmak üzere dört zorlu maç bekliyor. Fatih Terim oyuncularından dokuz puan ve kupada yarı final istedi denilmiş. Muhammed'le ikinci round, Milliyet gazetesindeki haber. beş milyon doları peşin istiyor Mısır ekibi. Sarı Kırmızılarsa bunu üç taksitte ödemeyi amaçlıyor. Transfer görüşmeleri devam ediyor Milliyet gazetesine göre. Ateş gibi pazarlık, işte İrfan Can'la ilgili Sabah gazetesi aktarıyor. Para, oyuncu takası ve yüzde elli bonservis formülleri üzerinde bir haftadır karşılıklı tekliflerin defalarca masaya geldiği toplantılarda Aslan'ın son önerisi altı milyon euro ve Ömer Bayram oldu denilmiş Mehmet Özcan imzalı habere göre Sabah gazetesinde. Hani maç gibi tanımlanmış burada. Ee, Başakşehir ile Galatasaray arasındaki İrfan Can görüşmeleri nefesleri kesiyor denilmiş. Fenerbahçe'nin randevu aldığı İrfan Can'la ilgili olarak e, görüşme yapmak istediği, devreye girdiği, ilgilendiğine yönelik haberlerde ayrıca var. Takvim gazetesi de İrfan Can kapışması başlığıyla işte bunu aktarmış. Ezeli rakipler yine karşı karşıya geldi. Fener Galatasaray'ın uzun süredir peşinde olduğu İrfan Can için Başakşehir'den randevu istedi. Bu hamle ortalığı toz dumana çevirdi. Başakşehir C E O'su Mustafa Eröğüt, Fenerbahçe ile önümüzdeki günlerde görüşeceğiz. Galatasaray'la pazarlıklarımız devam ediyor dedi. Ama Akşam gazetesine göre ise İrfan Can yüzde doksan dokuz aslan. Fenerbahçe başarılı oyuncu için devreye girdi. Sarı Kırmızılılar da Başakşehir'e farklı alternatifler sunmaya devam ediyor. İrfan'a yakın kaynaklarsa yüzde doksan dokuz Galatasaray'a gidiyor bilgisini paylaşıyor. İşte Galatasaray'da transferdeki son hareketlilik nasıl aktaralım.
İlk baskı programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray yeni transferi Onyekuru'yu KAP'a bildirdi. Galatasaray Monaco'dan kiraladığı Onyekuru'yu kamu aydınlatma platformuna bildirdi. Kiralama bedeli olarak altı yüz elli bin euro ödeyecek olan sarı kırmızılı takım oyuncuya ise altı aylığına yedi yüz elli bin euro ödeyecek. Cimbom sezon sonunda Nijeryalı yıldızı kadrosuna katmak isterse dört milyon üç yüz elli bin euro daha Fransız kulübüne ödeme yapacak. Aslan'ın sezon sonunda yirmi üç yaşındaki oyuncuyu alması halinde kasasından toplam beş milyon euro çıkmış olacak. Bu bizim için mükemmel bir transfer oldu. Ne kadar çok yönetimi eleştirsek de bu konuda çok iyi iş yaptılar. Onyekuru gibi daha yirmi üç yaşında ve potansiyeli çok yüksek hem de takımıza ayak uyduran bir ismi sezon sonunda beş milyon euroya alabilecek olmak harika bir iş. Bildiğimiz gibi daha geçen sezon Monaco tam on beş milyon euroya Onyekuru'yu almıştı. Galatasaray'da yine mükemmel işler yapıp bir iki sene sonra tekrar biz de on beş milyon euroya satabiliriz. Zamalek Mustafa Muhammed'i satmaya hazır. Galatasaray'dan haber bekleniyor. Teknik direktör Fatih Terim'in açıklamasıyla birlikte transfer adı Galatasaray'la anılan Mustafa Muhammed için Zamalek Kulübü Sportif Direktörü Aşraf Assem'den açıklama geldi. İddiaların aksine resmi teklif almadıklarını ifade eden Assam, şu anda zaten her durumda karar yönetim kurulunda dedi. Kulübün finansal olarak sorunlarının olduğunu ve gelir elde etmek istediklerini söyledi. Ocak ayında mevcut durumumuzla yeni transferler yapamıyoruz. Öncelikli olarak mevcut kadromuzdaki oyuncuların maaşlarını ödemeliyiz. Biz büyük bir takımız ve buna yoğunlaşmalıyız derken Muhammed'i satmayı da sıcak baktıklarını söyledi. Konuşmasına devam eden Aşraf, Galatasaray'dan teklif aldık ama şu an resmi değil. En iyi teklifi Türk takımı Galatasaray verdi. Bu transferin bir iki gün içerisinde netleşeceğini düşünüyorum açıklamasını yaptı. Galatasaray sağ bekini Premier Lig'de buldu. Galatasaray sezon başında Olympiakos'tan kadrosuna kattığı Omar Elabdellaoui'nin yılbaşı gecesi yaşadığı talihsiz kazanın ardından sağ bek arayışına başlamıştı. Sarı Kırmızılar aradığı oyuncu İngiltere Premier Lig'de buldu. Cimbom İngiliz ekibi Newcastle United'da fazla forma şansı bulamayan Yedlin transferinde büyük bir yol kat etti. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki oyuncuyu İstanbul'a getirmeye çok yakın. İngiliz ekibiyle sezon sonu sözleşmesi sona erecek Amerikalı futbolcunun bedelsize yakın bir fiyatla transfer edilmesi planlanıyor. Öte yandan yönetimden bazı isimler sağ bek transferinin gerekli olmadığı yönünde görüş bildirdi. Ama bu yanlış bence. Kesinlikle sağ bek transferi lazım. Şener ve Linas'ın performansı ortada. Omar da yaklaşık bir altı ay top oynamayacak. A B D Seattle altyapısından yetişen yirmi yedi yaşındaki sağ bek, İngiltere'de ise Tottenham, Sunderland ve Newcastle formalarını giydi. Yedlin A B D milli takımı ile altmış iki maçta görev aldı. Öte yandan deneyimli sağ bek bu sezon on maçta forma giydi ve bir de asist yaptı.
Bir de Yedlin'in Newcastle United'da bir sıkıntısı var. Sözleşmesine beş ay kaldı. Newcastle United yöneticileri de sözleşme uzatmak için kesinlikle bir görüşme yapmıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Yedlin yaptığı canlı yayında Newcastle'la sözleşmem bitiyor ama kimse benimle sözleşme uzatmak için gelmedi. Bu çok sinir bozucu bir şey. İngiltere'de çalışma iznim bitmek üzere. O yüzden Newcastle'ın sözleşme uzatmak için görüşme yapması lazım. Aksi halde İngiltere'de çalışamayacak. Ama Newcastle'lar da Yedlin'i takımda görmek istemiyor. O yüzden Galatasaray yönetimi Yedlin'in çok cüzi bir miktarda Galatasaray'a gelmesini sağlayabilir. Kısacası bu transferin olumlu olması çok yüksek bir ihtimal. Kaan Ayhan kendisi açıkladı. Galatasaray'dan transfer teklifi aldı mı? Galatasaray'ın transfer listesinde yer aldığı iddia edilen Kaan Ayhan açtığı Twitch yayınında hem Call of Duty oynadı hem de izleyicilerin sorularını yanıtladı. Kendisinin de Türkiye'ye gelmek istediğini kaydeden Kaan Ayhan, haberleri gördüm. Bakalım ne zaman gelip alacaklar. Türkiye'ye dönmeyi isterim. Eşim de çok istiyor ifadelerini kullandı. Öyle yayından değil, İtalya'ya gelmeniz lazım. Yoksa ikna etmeye mi geldiniz dedi. Peki Galatasaray'dan teklif aldı mı? Sassuolo'ya geleli yarım sene oldu diyen Kaan Ayhan sözlerini şu şekilde sürdürdü. Sassuolo'ya yeni geldim. Buraya daha alışamadım. Bana herhangi bir teklif gelmedi. Gelse bile kış döneminde öyle bir ihtimal yok şeklinde konuştu. Sezon başında iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer olan Kaan Ayhan bu sezon on beş maçta yedi yüz dokuz dakika süre aldı. Galatasaray'da yeni transferi Halil Dervişoğlu'nu kapa bildirdi. Galatasaray, İngiltere'nin Brentford ekibinde forma giyen genç futbolcu Halil Dervişoğlu'nu sezon sonuna kadar kiraladı. Sarı Kırmızı Kulüp'ten yapılan açıklamada Halil Dervişoğlu'nun transfer için Brentford kulübüne herhangi bir ücret ödenmeyeceği, futbolcunun ise üç milyon lira sabit ücret alacağı belirtildi. Ümit Milli Takım'da forma giyen yirmi bir yaşındaki Halil İbrahim Dervişoğlu hücum bölgesinde görev alıyor. Biraz önce yapılan kap açıklamasında da herhangi bir opsiyon bulunmuyor. Bu bizim için kötü bir şey. Keşke opsiyon olsaydı, Galatasaray'da parlayıp opsiyonuyla bonservisini alabilirdik. Şimdi güzel bir performans ortaya koysa da Brentford ekibi kolay kolay satmayacaktır Halil'i.